Duydum ki vloglarımı özlemişsiniz. Aha. Sıla Hanımoğlu. <laughs> Ne bunun ismi Sıla Beyoğlu? Sıla Hanımoğlu olsun.
Ne?
Sıla Hanımoğlu.
Hanım oğlum mu?
E artık Beyoğlu o değilsin.
E, bey olayım.
Hanımoğlu'sun. Hanımsın sen.
Tamam.
Yıldırım o.
<laughs> Oo.
Yıldırımoğlu. Arkadaşlar uzun zamandır vlog çekmediğim için, vloglarımı da çok özlediğiniz için vloguma hoş geldiniz. Bana bana su al. Sadece su.
Sade soda.
Sadece su, su.
Sadece su.
Ne kadar beyefendi? Fullenecek.
Full.
Tamam hadi al bana su gel. Temizledemedim ama temizledi sağ olsun. Yeni yıkatmıştık arabayı, içine sıçtı arabanın. Sadece su, su. Ay nerede kulakların nerede senin? Ben onu bilmiyorum, anlamıyorum.
Sende sende. Money talks. <laughs> Of, hiç eğlenceli değilsin. Aç şunu. Soda kapağını aç. Hayır.
Nasıl açacağım açımı bekliyorum başka?
Dışını açabiliyor musun gerçekten?
Gözümle açayım ya. <laughs> Yahu dedik ki bir dışarı çıkalım da bir hava alalım. Havaya bak.
Gizemli Uygun'un getirdiği yerlere gidelim mi?
Bakın yağmur başladı bile. Bulut geçiyor galiba şu üstten. Şu bulutlara bakın. Oha çok iyi çıkıyor.
Oluyor sen kimsin kim bunlar? En büyük kim? Hadi bakalım kolay gelsin. Eline birine hakim ol.
Şimdi de güneş açtı. Şaşırdık mı? Hayır. Evet, şaşırmadınız Alaçatı'ya geldiğimize. Ne olmuş? Paramız var, geliyoruz. <laughs> Yakınız, geliyoruz. Hem ben benim takipçilerim görmesin mi kışın Alaçatı'yı? Benim Ankara'da da oturan takipçim var. Türkiye'nin diğer ucundan da oturan takipçim var. Gelemeyenler var. Ben onları göstermek zorundayım. Büyük benim üstümde.
Azerbaycan'da oturanlar da var.
Azerbaycan'da oturanlar da var. Onlar da göremiyor. Mecbur ben...
Hamınıza selam.
Hamınıza selam hepinizin. O yüzden ben buraları göstermek zorundayım. Şu an Alaçatı anlık olarak yağmurlu. <laughs> Peki niye bugünü seçtik? Çünkü yarın işimiz var. O yüzden bugün biraz kendimize vakit ayıralım dedik. Kendimize bile vakit ayırmaktan bile size video çekiyorum. Farkında mısınız?
Bile.
O bile yani. Aa koy buraya işte, bak burada otopark var. Ay gel.
Hayat zorlaşınca. Dın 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 dın.
Ne yiyeceğiz? Yemek yiyeceğiz mi?
Ben açım.
Bunu yiyelim mi?
Ya aman.
Bilmiyorum, yiyelim bence, ben açım.
<laughs> Yemek yiyelim ama ne yiyeceğiz? Ne yiyeceğiz?
Bilmiyorum.
Ne?
Allah razı olsun ya.
Çeşme kumrusu ye.
Kumru mu yiyelim gerçekten?
Hayır. Melih.
Kumru sosis sosis.
Dişimde şimşek kalmış.
Ben çıkmış mı?
Bakayım ya. Yiyelim.
Ne yiyeceğiz ya? Dur yemek bir şey düşünelim, ondan sonra açacağım kamerayı şimdi. Bir saat siz bilirsiniz. Ben bilmem, siz ne derseniz o.
Ben ben uyarım.
Bu arada üşüdüm, ceket mi alsam acaba?
Al.
Soğukmuş. Serkan ceketsiz gelmiş.
Bravo.
Neyse hadi yürüyelim. İşte neyse sonra öyle oldu.
Evet, mikrofon da elimde gerçekten.
Ya Allah seni kahretmesin.
Ne haber?
İyi.
Wow. Asilik soyumuzdan geliyor biliyor musunuz? Ve bizi takip edenler de asil insanlardı. Söyleyeceklerim bu kadar. Şu mavi kapılar zaten Alaçatı'yı simgeleyen şeylerden bir şey. Biri. Allah'ım bak şu yazı beni ne kadar mutlu etti biliyor musunuz? Baharda görüşmek dileğiyle. Baharda da geleceğiz tabii ki de. Baharda değil, tüm yaz buradayız. Bu aynayı aramıyordum aslında. Şuradaki aynayı arıyordum. Bak şurada. Her geldiğimde şu aynada. Şuradaki aynada fotoğraf çekelim. Şimdi gidince göstereceğim. Çok güzel çıkıyor. Evet arkadaşlar, şimdi burada bir post çekileceğiz. Oha, çok iyi çıkıyor lan. Bu arada hala yemeklik bir şey bulamadık. Ne yiyeceğimizi hala bilmiyoruz. <laughs> Sormuyorum bile artık. Havanın gök gürültüsünü duydunuz mu? Hava nasıl biliyor musunuz şu anda? Her an şey böyle burayı sel götürebilir bir de hava.
Evet, dikkat edin şöyle efendim, şu şekilde. Yemek geldiği zaman size yaklaşır, tabaktakini götürür.
Hmm.
Böyle bir e, ısırmaya çalışır.
Dövüyor yani.
Değil mi?
Evet.
Alfredo, Alfredo sos ne oluyordu? Kremalı mı oluyordu?
Krema, mantar ve tavuk var içerisinde.
Hmm. Ben de Napolitan alacağım. Ama üstünde hiçbir şekilde peynir olmazsa sevinirim. Lan! Evet arkadaşlar. <laughs> Vlogta olmazsa olmazımız nedir?
Makarna yemek.
Yine makarna yemeye geldik ama bu sefer makarnaya altı yüz lira veriyoruz. Kişi başı. Dünyanın en pahalı makarnasını yiyeceğiz.
Yazın gelmiştik. Arkada bir yerdeydi ve bir tane makarnaya bin iki yüz mü bin üç yüz falan fiyat almıştık ve oturmamıştık.
Evet. Hacı Memiş tarafında biraz daha aşağıda kalıyor orası. Makarnaya bin iki yüz elli lira fiyat verdiler bize yazın. Dedim ki bin iki yüz lira yani ben
Ya tamam hadi yani boğazımız için yapamayacağımız şey yok. Bütün maaşımızı yatırırız.
bin iki yüz lira da veremem yani.
Ama çok gereksiz makarna, Allah'ın makarnası.
Ama şu an altı yüz lira vereyim. <laughs> Şu an altı yüz lira vereyim.
Ama bin iki yüzün yarısını veriyorum ben şu an. Tam yarısını veriyoruz işte bin iki yüzün.
Ha, yemiyormuşsun gibi kafanda şey yapıyorsun.
Yemiyormuşum gibi aynen.
E tamam o zaman yiyoruz, kalkıyoruz sonra. <laughs> Ananı sikeyim. Öyle de gelinir mi? Özürlü. Aklımı aldın.
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Ay buradaki kediler çok psikopat ya.
Üstüme atladı ya.
Evet.
Evet arkadaşlar, karnımızı doyurduktan sonra Bismillahirrahmanirrahim. Kalkıp bir şeyler içmeye gideceğiz. Ama şimdi yemek vakti. Arkadaşlar ilk defa bana kızan bir kedi görüyorum. Şurada bak. Pis, pis, pis. Bak. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Sadece makarna vermediğim için yapıyor bunu. Niye bu kadar sinirlisin oğlum? Bu ne? Arkadaşlar şu anda biz yemek yediğimiz yerden çıktık ve yağmur çiliyor. Bir şey içecektik. Ne, tam olarak neredeydi o yer onu unuttum. Az önce yanlış yola girdiğimiz için geri gelip buradan böyle gidiyoruz. Evet. Şimdi çok güzel kış çayları var. İnanılmaz iyi. Ama hangisini içmiştim onu hatırlamıyorum.
Patlatamadım asla.
Şurada oturacak yer varmış, bari buraya oturayım. Ya da şu tam tersi oturmak istedim. Şuraya. Şu sakızı düzgün çiğne. Düzgün çiğne şunu.
Ya yapabiliyordum, şimdi yapamıyorum.
Küçük, çok küçük o sakız. Arkadaşlar bahsettiğim kış çayı bu ve o kadar güzel bir tadı var ki. Biraz şeker olabilir bunda ama <laughs> çok güzel yani.
O da insanlık hali.
Evet. Size söylemeyi unuttum ama ben şekeri bıraktım biliyor musunuz? Şeker kullanmıyorum artık.
Hiç.
Hiç hem de.
Hiç.
Ciddiyim, kullanmıyorum.
Hiç. Hiç kullanmıyor. Bir şey alıyor mesela. Onun arkasına bakıyor şeker var mı? Yoksa yiyor. İçiyor falan.
Bundan sonra öyle. Arkadaşlar Sıla'nın kahvesinde kalp var.
Niye?
Artık kalp yetmezliği var.
Şerefsiz insan.
Böyle espriler yapmayın ne olursun ya.
Şerefsiz insan. Şerefsiz insan.
Kalbin nerede şimdi?
Ben kalpsizim artık.
Ya hadi lan oradan.
Ben kalpsizim.
Şu an burası nasıl yağmur yağıyor biliyor musunuz?
Cacımıyor ki.
Tıkır tıkır yağmur yağıyor şu an.
Hatırlıyor musun onu?
Ha, onu yaptım az önce ya.
Bakın.
Kahveye bayıldım.
Senin bütün videoların neden yağmurlu?
Bütün vloglarımda yağmur yağıyor değil mi? Berekettir.
Bir şey söyleyeyim mi? En sevdiğim hava benim hangi hava?
Gizemli uygulama.
<laughs>
En sevdiğim hava benim hangi hava?
Yağmurlu.
Yağmurlu.
Oğlum yağmurluyu zaten Melih sevmiyor bir tek.
Benim kafamı çok...
Seviyor ya. Yeni evimde seviyor artık. Onun sesini seviyor. Ne oldu?
İzmir, İzmir.
İçeri girip oturalım mı?
Burası çok güzel ya.
Ama bak tam şu aradan kafamıza geliyor.
Melih sende de biraz kaldır lütfen.
Gel bana doğru.
Şu an yağmurda mahsur kaldık Alaçatı'da. O kadar çok İnanmıyorum. Az önce yıldırım düştü çevrede bir yere. Yerler sallandı falan. İnanılmaz korkunçtu.
Çok korktum valla.
Şu an burada yağmurun dinmesini bekliyoruz. Bir yarım saat falan gösteriyor.
Evet.
Yarım saat buradayız, sonra yola çıkacağız eve. Bu ne ya?
Tabii dinerse baksana.
Neler ya? Görüyorum bulutlardan yavaş yavaş gidiyor. Ve bulutlardan gidiyor, bizim yolumuzun üstünde gidiyor bulutlar. Yani yol full böyle olacak. Yavaş yavaş gidiyoruz ya.
Biz yağmuru kovalayacağız.
Yavaş gideceğiz zaten de. Evet, yağmuru kovalayacağız. Hakkımızda hayırlısı.
Sağ salim gidelim de.
Mahsur kaldık burada arkadaşlar. O kadar çok yağmur yağıyor ki. Ortalık böyle.
<laughs>
Sen kendi tipine bak.
Ay.
Arkadaşlar arabaya kadar gelene kadar, arabaya kadar gelene kadar halimiz bu.
Korkunç.
Yani daha fazla anlatmaya gerek yok. Şimdi Serkan'ı ikna edeceğim ve Çeşme tarafına gidip, Serkan'ın ceketi yoktu çünkü. Bunu başında da söylemiştim. Bir kazak almamız lazım. Belki ben de kendime alt alırım çünkü şu an altı sucuk gibi ve bir saat yolumuz var. Hastalanmak istemiyoruz. O yüzden şöyle üstümüzü başımızı düzeltmemiz gerekiyor. Yani bizim. Kurulayın kendinizi arkadaşlar.
Çok ıslandım ben ya. Oğlum.
Gençler, o kadar çok ıslandığımız için Serkan'ı ikna ettim ve şu anda Çeşme'de Defacto'ya geldik. Böyle. Şu an arabayı park edip direkt yukarı çıkıp üstümüzü altımızı değiştireceğiz. Kuru eşyalarımıza döneceğiz. Yoksa hastalanırdık gerçekten. İnşallah güzel şeyler vardır. Ya fark etmiyor bu arada güzel güzel. Direkt altındaki ıslak şeyi çıkarmak istiyorum. Benim altım ıslak, sadece altı alacağım.
Çok
Evet. Saçımın haline bakın, şaka gibi şu anda. Kendime bir şeyler bakacağım. Erkek katı burasıydı ama. Burası mı? Güzel şeyler vardır inş. <laughs> Hmm, bak. Şöyle bir şey. Oha evet, gömlek güzelmiş. Aha al sana bu. Sana çok yakışır. Bunu çok beğendim. Size dönüş yapacağım, bir alt bakmam lazım kendime. Üstümü değiştirip hemen geliyorum, bekleyin. Benim zaten üstümde mont olduğu için üstüm çok ıslanmadı. Altımı böyle bir eşofman aldım. Çoraplarım çok ıslanmıştı. Çoraplarımı bu arada ters giymişim. Şöyle bir çorap aldım. Şu anda, şu anda böyleyim. Şimdi eve gidiyoruz. Eve gitmeden önce markete uğrayıp tavuk alacağız, salata alacağız ve evde tavuklu salata yapıp yiyeceğiz. Haberiniz olsun. Maske falan da yaparız yine. Sıla da böyle giyinmiş. <laughs> Hala bir alışveriş yapmaya gelmişiz gibi bir sürü şey almam peki.
Slay. Slay.
Bizim markete gitmemiz lazım, markete. Tavuk salata yapacağım ben bu akşam. Tavuk salata yiyeceğim. Yer miyiz? Yeriz.
Yaparsan yerim tabii ki de.
Yaparsan kime yerim. Arkadaşlar Sıla'nın boyu kısa olduğu için <laughs> kıvırmış. Mahallede online'ız. Şimdi Migros'a geldim. Migros'tan ne alacağız ben de bilmiyorum. Bakalım, esiyorlar bana. Belki başka bir şey görürüm, başka bir şey alırım ama tavuklu salata yapacağımız kesin. Marul alacağım. Marul. Nar ekşisi. Evet, nar ekşim yok. Nar ekşisi almam lazım. Bunlar da çok şeyler ya.
Ama
Tavuk. Tavukçular. Heh. Bu arada tavuklar içinde bir şeyler var diyorlar. Ben korkuyorum. Çok tavuk da yemiyorum artık ama her şeyin içinde bir şey var artık.
çamaşır suyuyla yıkayıp
Ben anlamadım. Her şeyin içinde bir şey koyuyorlar ha. Alacaklarımızı aldık. Şimdi evimize doğru gidiyoruz. Kısa kolluylayım bu arada. Niye kısa kolluyum? Çünkü araba sıcak. O yüzden hastalanmam inşallah.
Sıla arabada kapatayım mı?
Aklı çıkacak. <laughs> Arkadaşlar biz geldik.
Sizi sadece buraya koyabildik.
Kamera artık sadece buraya yapışabildi. Serkan'ın arabayı park etmesini bekliyoruz. Bir sürü poşetler.
Sırılsıklam bu kürk.
Gerçekten böyleyiz. Böyle. <laughs> Böyle.
Çok garip.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şu anda da videoyu beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Videonun beğenisi şu an kaç, yorumlara yazın. Siz kaçıncı oldunuz beğenide de onu da yazın ki ona göre herkesi sıralayacağım. Bu arada WhatsApp kanalımıza da gelin. Orada da yüz on bir bin kişi olmuşuz. Daha geçen yüz altı bindi. Gel öpüşelim burada Sıla beraber.
Ne alaka be?
Çok güzel olur.
Hadi.
Sıla.
Hadi aslanım benim, hadi aslanım.
Sıla Hanım oldu. Ellerin çok soğuk.
Islak çünkü.
Arkadaşlar biz eve geldik. Sıla evimi temiz görünce dedi ki batırmaya geldik. Sen benim evimi batıramazsın. Bekle.
İstemiyorum. İstemiyorum.
Tut. Tut şunu.
Hayır.
Koy.
Ay manyaksın.
Kalk. Kalk ayağa. Heh. Ne yapıyorsun sen ya? Şu kürkü de al. Dağıttığın gibi. Çabuk. Bunun ışığı niye yanmıyor ya?
Ne, nereye kalkıyor? Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz?
Arkadaşlar çoraplarım ıslandı. Ayakkabılarım ıslakmış benim. O yüzden böyle aldığım çorapları giyeceğim. Çok güzel değiller mi ya? Bayıldım, Defacto'dan aldım. Ayaklarım ıslak hala ama. Su koymamış mıyız onlara giderken? Bitirmişler ha. Niye titriyor bunun arka bacağı? Üşüyor mu? Arkadaşlar sizin haberiniz yok. Ben Mini ile Bihter'in tüylerini kestirdik. Çünkü çok dökülüyorlardı ve onlar da yaladıkça onların da içine gidiyor doğal olarak. O yüzden onların tüylerini kestirdik. Şimdi sana tiplerini göstermek istiyorum. Sana yalnız. Şu an beni izleyen sen. Bakın. Bir şey söyleyeceğim, gerçekten titriyor. Arkadaşlar tüylerini kestirdiğimiz için şu an üşüyorlar. Ama böyle kaldı Mini. <laughs> Allah'ım kurban olurum ya.
Çeşme'nin Çiftliköy Mahallesi eve yıldırım düşmüş.
Eve mi düşmüş o yıldırım? Oha! Ya! Patileri çok ıslanmış bu arada, ondan üşüyor. Az önce biz Çeşme'deyken kahve içiyorduk ya, o anda bir yıldırım düştü bir yere ve yerler sallandı, o anda deprem olmuş. Az önce yıldırım düştü çevrede bir yere, yerler sallandı falan. Bir eve yıldırım çakmış.
Korkunç.
Korkunç gerçekten.
Çok yakınımızda düştü dedik ama yıldırım çaktı ve çakar çakmaz da deprem oldu. Böyle yere baktık, yer sallanıyordu.
Ben şeye baktım cama, cam böyle böyle oldu, böyle böyle o kapılar.
Evet, ben de ayaklarımda hissettim onu.
Çok korkunçtu ama çok şükür ki bir şey olmadı yani.
Çok şükür.
İnsanlarda bir şey olmadı değil mi? Herkes sağ salim iyi.
Yo yo yani.
Benim yaşadığım ilk depremdi mesela.
Ama tam böyle depremimsi bir şey değildi o yani. Tam depremimsi yoktu.
Nasıl yani?
O şimşek gibiydi.
Şimşekti zaten en başında. Baksana benim paçalara.
Kapandı mı?
<laughs> Şimdi eve geldiysek öyle ellerimizi yıkamadan olmaz. Şimdi ellerimizi yıkayacağız. Sıla pisi ellerini yıkamadı hala.
Yıkadım bu arada. Eve girer girmez yıkadım.
Neyle yıkayacağım lan elimi? Aynen canım aynen.
Eve gelir gelmez. Bu arada benim huyumdur biliyorsun. Girer girmez yıkarım yani.
Gel koklayacağım. Kokmuyor.
Kokmuyor işte, yıkadım.
Allah Allah.
İşte yıkadım diyorum ya sana.
Sabun da kokmuyor ama.
Yıka bakayım, senin elin kokacak mı sabun?
Şimdiden bile kokmaya başladı.
Ne bileyim, ben yıkadım diye hatırlıyorum ama.
Dur yüzümü de yıkayacağım. Bekle.
Ben de kaçacağım. Ben de kaçacağım.
Sıla diyorum bekle bir dakika ya. Panik oluyor böyle biri bekleyince.
<laughs> Tamam, ben diğerine gidiyorum. Çok açım.
Atacaktım seni biliyor musun?
Sırtındaki sesi duydun mu?
Aa.
Çıt çıt diye. Onlar sırtımdan geldi.
Düşeceğim diye.
Salak.
Oha! İyi misin?
Kamera iyi mi?
Ay sen iyi misin?
Ne bilmiyorum, kamera iyi mi?
İyi iyi kamera iyi.
Tamam ben de iyiyim o zaman. <laughs> Kamera kötü olsaydı ben. Ay çok ağrıyor. Ne olur benden alma parasını. Hayırdır? Ne oluyor?
Ne bakıyorsunuz ya?
Ne oluyor size ya?
Ya önünüze dönün ya.
Ne oluyor?
Hayırdır?
<laughs> Çık işim.
He?
Sus! Dön önüne.
Tamam aşkım.
Maz.
Sen benim sevgilimi sinirlendirme. Sen kimsin benim sevgilimi sinirlendirme?
Ya şimdi tamam tamam gel.
Kimsin?
Hayırdır
Hayır sen bir dakika ya. Hayırdır ya sen benim sevgilime şey yapıyorsun ha? Hayırdır oğlum? Hayırdır?
Sana senin var ya ben tamam.
Tamam aşkım. Tamam aşkım.
Senin var ya ben seni var ya yakalamayayım
Hayır tamam sakin ol. Tamam sakin Tamam sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol ya. Siz kimsiniz oğlum? Beni sinirlendirmek misiniz?
Tamam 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 sakin ol. Ay kafayı yedik iyice.
Şimdi sizinle birlikte tavuklu salata yapacağım. İçeride beni bekliyor Serkan ve Sıla. Sıla'nın biraz başı ağrıyor. Nedenini bilmiyorum. O yüzden beraber yapacağız tavuklu salatayı. Şimdi salataları yani marulu kesmekle başlayacağız. Marulları kesip direkt süzgecin içine koyacağım. Yıkayayım ilk önce. Güzel duruyor. Şöyle keselim. Ben nar ekşisi alacaktım, unuttum. Hemen gidiyor aklımdan. Sağlıklı yiyecekler her zaman önemlidir. Sağlıklı beslenin. Ben de bu arada yeni karar verdim bu sağlıklı beslenme durumuna. Çünkü olmuyor yani, sağlıklı beslenmek çok önemliymiş. Bunu yeni fark ettim. Artık dikkat edeceğim. Sağlıklı besleneceğimi söz vermiyorum ama dikkat edeceğimi söz veriyorum. Ya dün de tavuklu salata yedim. Bugün de tavuklu salata yiyeceğim. Böyle böyle hamburger falan mı yesek dedim. Hepsi hayır dediler. Ben zaten şekeri bıraktım. Aa evet, bunu söylemeyi unuttum. Ben şekeri bıraktım arkadaşlar. Yaklaşık bir haftadır şeker yemiyorum. Şekerli yiyecek de yemiyorum. Bıçağı ters tutuyormuşum bu arada. <laughs> Şimdi salatanın içine tavuk koyacağız, okey. Marul koyacağız, o da okey. Turşu, birazcık turşu koyacağız. Turşu keselim. Hmm. Turşu çok seviyorum ya. Salatalık koyarız. Mısır zaten olmazsa olmazı bence salatanın. Ve domates. Ve böyle salatalara yakışan burger sos var. Bunu mesela tavuklu salata yapacaksanız bu burger sostan alın. Üstüne sıkın, inanılmaz bir lezzeti oluyor salatanın. Çok güzel oluyor. Ve biraz da nane. Şimdi ben bunları doğruyorum arkadaşlar. Birazdan geliyorum. Hazır olduğunda kamerayı açacağım. Şimdi böyle üç kişi olduğumuz için üç tane büyük tabaklara böyle koydum onları ve kestim bunları da. Nane, turşu, domates, salatalık. Şurada zaten mısırımız var. Şimdi Serkan tavukları yapacak. Böyle de size bir story attım. Bakayım kimler görmüş. Vallahi hemen görmüşsünüz arkadaşlar. Kıyamam, bu da başı ağrıyor. Demin delirdi, kudurdu kudurdu, şimdi başı ağrıyor. Kesin açlıktan.
Midem de bulanıyor.
Açlıktan o zaman. Halsizlik geldi. Açlıktan. Hemen toparlayacağım onu ben yemek yedikten sonra. Arkadaşlar tavukları kızartıyor şimdi Serkan böyle. Ben de bunları hazırladım. Baharat maharat koydum. Buradan da Bahar'ı açtık. Bahar'ı izleyeceğiz. Bakayım Sıla ne oldu? Slay. Isırayım burnunu. Bir şey diyeyim, karnım o kadar acıktı ki yemin ederim şaka söylemiyorum. Yalan da söylemiyorum. Çok acıktım. Tavuklar bir an önce pişsin diye var ya, çıldıracağım. Şimdi tavukları da hazırladık. Şimdi salataların üstüne koyacağız ve yiyeceğiz artık. Çok acıktık çünkü. İyi misin şu an biraz da?
Çok daha iyiyim.
İyi, hadi tavukları koyalım, yiyelim artık. Şimdi bu sostan sıkıp finali yapıyoruz. İsteyen var mı?
Her şey harika. Ellerine sağlık aşkım.
Arkadaşlar şimdi biz yiyip Bahar izleyip döneceğiz. Bekleyin.
Evet, bağlanma problemim var. Problemim hep vardı.
Niye öyle şey yaptın?
Merak ettim.
Arkadaşlar biz yemek yiyeli bayağı oldu bu arada. Bahar'ı izliyorduk. Sıla eve gitti. Serkan kahve istiyor. Ben de kendime yeşil çay hazırlayacağım. Su kaynatmam lazım. Kettle'sız koyup geliyorum. Bir dakika, Bihter'in son halini göstermedim size. Kapıyı kapattım da çıkmasın. Kaçıyor şu an. Neden ama? Bu da Bihter'in son hali. <laughs> Çocuğum tüysüz kaldı. Seni yerim. Çok güzelsin biliyor musun? Dünyanın en güzel kedisi falansın bu halde bile. Şebek gibisin şu an ya. Gel biraz oynayayım seninle. Evet arkadaşlar, şimdi yeşil çayımı da yaptım. Onu içip melatoninimi de içip cilt bakımımızı da yapıp beraber yapacağız bunların hepsini. Uyuyacağız sonra.
Görüyorsan psikiyatriye yat bence direkt.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar saat gece oldu neredeyse. iki, iki miydi bir miydi tam bilmiyorum. Bir buçukta iki de olabilir. Şu an çok geç olduğu için yatmak için hazırlanacağım. <laughs> Yatmak için hazırlanmak. Acaba ne? Gerçekten uzun zamandır aslında bunu sizlerle birlikte yayınlarda yapıyoruz ama sohbet etmeyi çok seviyorum ben. Sizinle hele. Bence eski yayınlardaki gibi sohbet etmek isterim. İlk olarak yüzümüzü temizlemeden önce dişlerimi fırçalayayım, öyle geleceğim. Diş macunum sizin arkanızda kalmıştı. Bu arada size öneri olaraktan Eyüp Sabri Tuncer diş macununu kesinlikle öneriyorum. Şöyle siyah hatta. Bakın siyah rengi var. Tek kullanımda bembeyaz. Reklam gerçekten değil. Ama birkaç diş macunu daha var böyle güzel beyazlatan. İlk önce diş fırçama suyu tuttum. Şimdi ağzıma da böyle su alacağım biraz. Tükürdüm suyu. Şimdi dişlerimi fırçalıyorum. Dişlerimiz tamam. Şu ağzımı kurulayım. Dişlerimiz tamamdır. Şimdi ben yüzümü eskiden yıkıyordum ama vitamin pet diye bir şey var. Bunu Kore mağazasından aldık Sıla'yla. İzmir'de vardı ve kadın beni direkt ikna etti. Dedi ki bunu kullan, çok iyi gelecek dedi. Yüzümü yıkamıyorum. Direkt bunu, of iki tane aldım ya. Yüzünü bununla gece yatmadan silebilirsin. Yıkamak gibi düşün dedi. Ben de bunu kullanıyorum. Şimdi gelelim sohbetimize. Aslında konuşacak çok şey birikti. Hep böyle eğlenceli videolar çekiyoruz ve aynı zamanda size zaman ayıramıyorum. Yayın açamıyorum TikTok'ta. Ama böyle artık videolardan da kendime bir kısa bir zaman ayırıp, yani şu anki gibi sohbet edebilirim diye düşündüm ve sohbet etmek istedim. <laughs> Kendimi sizce geliştiriyor muyum? Bunu çok merak ediyorum. Çünkü zamanımın belki de çoğunu YouTube videosu çekerek ve çekmeye ayırıyorum. Bu belli oluyor mu? Şarjım yüzde on dokuz kalmış. Neyse yüzde on dokuzu bitiririz biraz. Bu belli oluyor mu? Bunu çok merak ediyorum. Ve size güzel içerikler çekebiliyor muyum? Ben vlog çekmeyi çok seviyorum. Böyle günlük hayatımı paylaşmayı zaten sizin de sevdiğinizi bildiğim için gerçekten çekmek istiyorum. Bu hoşunuza gidiyor mu? Bunları merak ediyorum. Üçüncü olarak sizce yakışıklı mıyım? <laughs> Şaka yapıyorum. Sizce tarzımı ya da saç stilimi değiştirmeli miyim? Saçım bana çok uzun geliyor. Sonra diyorum ki eskiden daha uzundu. Bence böyle kalabilir. Ya da biraz daha şu an dağınık gerçi de. Ama şekil vermekte gerçekten çok zorluk çekiyorum. Bu soruları size soruyorum. Yorumlarda mutlaka cevap olarak yazın. Hepsini okuyorum gerçekten. Şunu çöpe atayım. Maske. Maske yapacaktık. Maske yapacaktık, unuttum.
Şöyle maskelerden vardı. Artık bunu başka bir vlog, vloga. Ha bir de sabahlama vlogunda çekeriz. Sabahlama vlogu çekeceğim çekeceğim diyorum ama bir türlü çekemedim. Sizce sabahlama vlogu da çekmeli miyim? Bunu da yazarsınız alta. Yorumlara mutlaka yazın. Çok merak ediyorum. Şimdi melatonin aldım kendime bugün Çeşme'den. Uyku düzenim arkadaşlar biraz iyi değil aslında. Sürekli bir iyi oluyor, bir kötü oluyor. Geç uyuyorum, sonra erken uyanıyorum, sonra çok geç, çok erken uyuyorum. Böyle çok düzensiz bir uyku düzenim var ve bu beni gerçekten çok rahatsız eden bir şey. Sizin öyle mi yoksa sadece benim mi böyle? Bunu da çok merak ediyorum. Yeni yıla girdik. Ocağın sonundayız. Tam sonunda atıyorum bu videoyu. Şu an otuz bir Ocak'ta mı izliyorsunuz bilmiyorum ama ilk ayda bitiyor, Ocak'ta bitiyor. Zaman hızlı geçiyor arkadaşlar ve size söyleyebileceğim tavsiyeler vermek istiyorum aslında. Hayallerinizin peşinden koşun. Çünkü farkında değiliz ama zaman su gibi geçiyor. Manifest yapın. <laughs> Manifest gerçekten en önemli şeylerden biridir. Bunları size başka bir videoda belki daha detaylı anlatırım. Şu an şarjı on yedi olduğu için aslında çok uzun uzun sohbet etmek istiyordum ama şarjı on yedi ve kapatmak zorundayım kamerayı. Bunun da ışık, ışık da hep düşüyor. Normalde şu cama takıyorum onu ama. Ben çok keyifli bir gün geçirdiğimizi düşünüyorum. Sizce? Yani normalde bizim her günümüz tabii ki de böyle geçmiyor. Dışarı çıkmıyoruz. Ama çoğunlukla evde bu şekildeyiz her zaman. İşte bir şeyler izliyoruz. İşte YouTube videosu çekmek için bir günümüzü harcadığımız oluyor. Ama çoğunlukla günlerimiz böyle geçiyor. Eğer bu tarz videolarımı beğenirseniz mutlaka yorumlarda belirtin ki ben de bu tarz videolar çekmeye devam edeyim her zaman. Bu bir günlük ama iki üç günlük çekmek tabii ki de isterim. Birkaç tane video fikri var aklımda üç günlük falan. Onları da çekmek istiyorum. Sabahlama vlogunu da mutlaka çekeceğim bir gün eğer isterseniz. O zaman yavaştan veda edelim ve videoyu kapatayım. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Umarım videomu izlerken keyif almışsınızdır. Eğer keyif aldıysanız ve videomu beğendiyseniz beni desteklemek için like tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı mutlaka unutmayın. Dediğim gibi iki bin yirmi beş yılı içerisinde bir milyon olmak hedefim. Bence sizin ve benim gücüm sayesinde ikimizin güçlerini birleştirip <laughs> bir milyon olmak çok kolay tabii ki de. O yüzden abone olursanız çok mutlu olurum. Seni çok seviyorum. Bunu hiçbir zaman unutma. Of ya. Veda gibi oldu şu an ama her videonun sonunda bir veda gibi oluyor. Sizi çok özlüyorum. Siz de beni çok özleyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yani Şubat'ta görüşmek üzere. İyi geceler.